Merhabalar, Adil Demirçubuk, Hürriyet Gazetesi. Başkanım, gelirler ve giderler böyle e, ayan beyan ortadayken e, futbolcu satışı olayına nasıl bakıyorsunuz? Şimdi şeye bakıyoruz, yedinci defa e, Avrupa Ligi şampiyon olan Sevilla bütün futbolcularını satışa çıkardı. İsteyen herkes dedi, e, ecerini bulan futbolcu ben satışa çıkarırım dedi. Şimdi öte taraftan size bakıyoruz, Uğurcan'ı satmayız diyorsunuz. Yani bu biraz e, şey olmuyor, biraz tezat teşkil etmiyor mu?
Etmiyor. Takımın kaptanı Uğurcan. Bizim çok önemli bir değerimiz, çok önemli bir kardeşimiz. Ben Uğurcan'ı Türkiye'de bir kulübe satmam dedim, satmam da. Çok net söylüyorum. Ama Uğurcan bir gün gelir der ki başkanım ben Avrupa'dan çok ciddi bir teklif var. Ben kulübümü Avrupa'da temsil etmek istiyorum. Uğurcan'a benim bir sözüm var. Ee, böyle bir teklif geldiği zaman çok ciddi bir kulüp tarafından Uğurcan'a yardımcı olacağımızı daha önce söyledik. Bu sözümüz geçerli. Ama onun dışında zirve yarışında olan bir takımın zirve yarışını oynayacak diyeceğim bir başkanın kalkıp takım kaptanını satması kadar Türkiye'de bir takıma abesle iştigal bir konu herhalde yoktur. Yani o zaman benim dediklerimle yaptıklarım tutmaz. Ben de öyle biri değilim yani.